Tabii sel felaketi dünden beri veriliyor. Yarın daha kötü olduğu söyleniyor. Laham ederekten zorlu bir e, araç ve devamında da uçak yolculuğu yaptım. Daha yeni e, buraya intikal ettik diyebilirim. O yüzden biraz yorgun görünüyorsam bu biraz fazla sallandı. Ben dedim ki korkmam ve yolda gelirken de e, el valizimde nutuk okuyarak geldim. Ve nutukta not tutaraktan geldim. Hem bir yandan kendime tebessüm ettim. O zorlu hava koşullarında nutuk okumanın verdiği coşku, bir yandan da insan olmanın verdiği tedirginlikle buradayım. Söze tabii A V M alanındayız. <clears throat> Söyleşimi o yüzden e, belli alanlarda tutma gayretiyle önce biraz gelip geçenler için ve e, yani siz de biliyorsunuz muhakkak ama zaman öyle çabuk ilerliyor ki aslında kimiz, kimlerdeniz, nereden gelmiş, nereye gidiyoruz, bu çok çabuk değişebiliyor. Ben doçent doktor Çatlı, Gökçen Çatlı ve hem sosyolog hem antropologum. Yani biz buna kültür bilimci diyoruz. Sosyoloji ve antropoloji özellikle Türkiye'de Atatürk döneminde Cumhuriyet'in kurulma aşamasında oluşmuş olan bilim dallarıdır. İnsan bilimi, toplum bilimi, kültür bilimi. Üniversitemizde hem yönetimdeyim, dekan yardımcısı olarak hem de dersler veriyorum. Yeditepe Üniversitesi'nde doktorluk eğitimini ve master eğitimini e, almadan önce İstanbul Üniversitesi'nde yabancı dillerde eğitim aldım. Ondan evvel Saint Benoît, ondan evvel de yurt dışı. Ondan evvel de Gökçen sen kimsin, kimlerdensin diye soracak olursanız ben hep Kılıç dedemle hikayemize başlamak istiyorum. Aslında hikayemiz çok daha derin ama milli mücadele döneminde öncelikle Osmanlı askeri olarak cepheye on altı yaşındayken gönüllü giden Mehmet isimli kişinin torunuyum. Kılıç Mehmet lakabını Kılıç olarak almadan evvel cepheye gittiğinde, Yunanlılara karşı mühimmat bittiğinde kılıca benzer bir şey yaptığı için, bir şey diyorum çünkü tam kılıca da benzemiyor o savaş koşullarında. Atatürk savaş bitimi kendisine kılıç lakabını veriyor ve bir kılıç hediye ediyor. O kılıç evimizde duvarımızı şereflendirmekte.
Madalya veriyorlar ve Kılıç Mehmet köyüne dönüyor. Çoluğa çocuğa karışıyor. Ve bir gün onu ileride çok da özümseyecek bir torunu, erkek torunu olduğu söyleniyor. Kız erkek fark etmez ama o dönemin Türkiye'sinde tabii eril yapılanma daha önemli. Adını Abdullah koyuyorlar. O Abdullah'ın kızıyım. Ve tüm bu hayat süzgecine baktığınızda yabancı dille olan aşinalığım yurt dışında olduğumuz dönemden kaynaklanıyor. Babamın e, görevleri sebebiyle. Burada birçok camiadan insan var güzel İzmir'imizde. Ülkü ocaklarımızdan geldiler. Çünkü babam hem Ankara Ülkü Ocakları Başkanlığı hem de Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Bu vesileyle baktığınızda aslında Türkiye'mizin birçok alanda bireyleri bir yerinden tuttuğunu görüyoruz. Her birimizin farklı özellikleri var. Ama tüm bu farklı özellikleri birleştiren noktadır vatanseverlik. Ve bu vatanseverlikle olan mücadelemiz ve deneyimim yurt dışında kalmak durumunda olduğumuz dönemden kaynaklanıyor. Ben daha küçük bir çocukken yurt dışında Türk olarak var olmanın ama özellikle de Türkiye'de Türk olarak, diplomat olarak var olmanın zorluklarını görüp babamın vermiş olduğu asalaya karşı mücadeleye tanıklık etmiş olan bir Gökçen'im. O yüzden ben hep söylüyorum, yakın tarihimizin bir tanığı olarak ben iki kitap yazmak durumunda kaldım ve bazen bana soruyorlar, neden iki kitap, niye daha fazla değil ya da neden iki kitap? Yazma zorunluluğuyla iki kitap, yoksa milli sır diye bir kavram vardır. Milli mücadele döneminde Atatürk'ün de özellikle geliştirdiği bir kavramdır bu. Bazı şeyler gerçekten sır olarak kalabilmelidir ama algı ve karalama kampanyası çok fazla yapıldığında bazen mecburen kelam kurmak, söylem oluşturmak durumunda kalıyorsunuz. Ve dün de üniversitede bir konferansta Cumhuriyet'in yüzüncü yılında dünden bugüne kadınlarımızla alakalı çok güzel, çok lezzetli bir söyleşi yaptık. Başka hocalarımız da katkı sağladı.
Ve ben orada yazmış olduğum Tomris Han kitabıyla başlayaraktan şu soruyla sorumu sordum. Kadınlarımız, kadınlar. Kimdir bu Türk kadınları? Özellikle Cumhuriyet dönemine baktığımızda Halide Edip Adıvar'la başlayan ve Halide Edip'in Atatürk'le yaptığı söyleşiler akabinde Sultanahmet'te, İstanbul'da, sokakta insanları bilinçlendirmeyle birlikte vatanda ne oluyor sorusuyla, bilinçlendirme hikayesiyle, mücadelesiyle başlayan döneme baktığımızda Kara Fatma'yı beraberinde devamında görüyoruz. Bizim tarihe damga vuran kahraman Türk kadınlarımız çok fazla. Kara Fatma niye kara? Çünkü gözü kara. Cephenin arkasında bulunması gerektiği söylenir. O hayırdır. Cephenin en önüne geçer ve Kara Fatma kara gözlü, gözü kara olduğu için ve kara da gözlüdür, rengi de öyle, en önde mücadele eder ve kadın ile erkeklerden oluşan birliklere liderlik yapar. Kimdir başka Türk kadınlarımız? Türk kadınımız bizim özellikle Avrupa'daki Orta Çağ dönemine baktığında, baktığımızda kadın olduğu gerekçesiyle Jeanne d'Arc gibi, ki o da bir savaşçıdır, meydanda yakılan ve görmezden gelinen değildir. Biz de kadim Türk kültürümüzde kadın erkek arasında fark yoktur. Bu sonradan oluşturulmaya çalışılmış. Kadın ile erkek eşittir. Kadın ile erkek aynı söz hakkına sahiptir. Kaan olmadığı vakit kadın Kaan yerine topluluğu, topluluğa liderlik yapabilecek kudrette, farkındalıkta, güçte ve eğitimdedir. Şerife Bacı yirmi bir yaşında cephede milli mücadele döneminde donarak şehit düşmüştür. O da bizim kahramanlığımızı dillendiren bir başka Türk kadınımızdır. Rahime Hatun lakabı Tayyar'dır. Çünkü atı üstünde milli mücadele döneminde havada öyle güzel süzülürmüş ki, savunma gereçlerini de öyle güzel kullanırmış ki, Tomris Han gibi, ona Tayyar demişler.
Nezahat Onbaşı annesi veremden vefat edince mücahit de olan babası dokuz yaşında olan kızını gerisinde köyde tek başına bırakmamak için dokuz yaşındaki kızını da yanına alarak cepheye götürmüştür. dokuz yaşında düşmanla yüz yüze gelme ve savaşma becerisini göstermek durumunda kalmış ve genç kızlığında, kadınlığında çok güçlü bir Türk kadını olarak karşımıza çıkmaktadır. Türk kadınının cengaverliği ve kahramanlığı bitmez. Kadın erkek ayrımı yoktur ama diğer kültürlere baktığımızda bizde Türk kadını özellikle toplum en zorlu dönemden geçerken farkındalığını ortaya koyar. Ben buradayım der. Zor gündedir önemli olan, değil mi? Ateşten gömleği giymek. Ve bu saydığım kadınların hiçbiri ateşten gömleği giyerken ben yandım dememiştir. Gamalı Fatma, Yunan askeri fazla ona fiziksel olarak yanaşmak isteyince iffetini korumak için kamayla, gamayla kendisini koruduğu için lakabı Gamalı olmuştur.
Otuz beş A U yirmi yedi yirmi plaka numaralı araç sahibi aracınızın yanına gelmeniz önemle rica olunur. Otuz beş A U yirmi yedi yirmi plaka numaralı araç sahibi aracınızın yanına gelmeniz önemle rica olunur.
Kılavuz Ayşe bin kişilik karşı orduya sadece kırk kişi, tıpkı Kürşat'ın kırk çerisi gibi kırk kişi karşı harekette bulunarak düşmanı püskürtebilmiştir. Bine kırk. Ve Binbaşı Ayşe ve az evvel de dediğim gibi Kara Fatma, Hilmi Çavuş, Halime Çavuş, çok pardon. Halime Çavuş niye Hilmi diye ağzından çıktı? Çünkü Halime Çavuş Hilmi gibi giyiyormuş cepheye gitmek için. Erkek kılığında gidiyormuş. Atatürk cephede görüyor ama biraz da narin birine benziyor. Durduruyor. Şapkasını çıkarınca uzun saçları omuzlarından aşağı inince Atatürk diyor ki neden? Kadın olduğun halde neden erkek kılığına giriyorsun? En önde savaşabilmek için diyor. Çünkü kadınları daha arkalara veriyorlar ki hem korumak adına hem de savaş alanında erkeklerin daha hünerli olduğu inancıyla. Ama tüm bu saydığım kadınlar büyük hüner göstererekten milli mücadele dönemine damgasını vurmuş ve Ben hep söylerim, kültür dişidir. Gelişmiş tüm ülkelerde kadın önemlidir. Erkek de önemlidir. Kadın da önemlidir. Toplum erildir. Kültür dişi, toplum eril. Hangisini birbirinden ayırabiliriz ki? Doğru mu? Ve ben tüm bu yakın dönem, milli mücadele dönemi kadın kahramanlarımıza baktığımızda Tomris Han'ı yazma gerekçem altında aslında en çok şu vardı. Ülkemizde biliyorsunuz son yıllarda kadına şiddetten çok fazla canımız yandı. Ve bu şiddet ve bu cinayet e, maalesef e, olgularını dinlerken, duyarken, şahit olurken dedim ki biz bu olamayız. Burada bir yanlışlık var. Biz bu olamayız derken güçlü kadınlar, güçlü Türk kadınları yazmak istedim. Biz kadına ses veren, yön veren, ki savaşmak kutsaldır. Türkler savaşmak için kutsala kut verirler. Kutsala yol verirler. Tomris Han'ı bu yüzden yazdım. Biz aslında yaratılmak istenen bu değiliz. Ama biz aslında Tomris Han gibi gerek cephede cengaver, gerek otada, ovada, evde yavrularının kültürlenmesiyle içli dışlı olan mesleğini elde ederekten bir statü ortaya koyandır Türk kadını. Bunu hatırlatmak için babamla ilgili babam Çatlı ve Çatlı Reis'ten sonra Tomris Han'da yazaraktan bugün bu güzel İzmir'deyim. Çok teşekkür ediyorum. Bilmiyorum kafi oldu mu? Salonumuz yok. Ee, böyle çünkü e, ama böyle bence güzel oldu. Farklı oldu. Ee, ben şeyi çok severim. Belki bu biraz da kültür bilinci olduğum için. <clears throat> Kibir hiç sevmem. Ha, evet, hep İzmir diyorum, kusura bakmayın. Sebebi hemen neden? Dedim ya uçakta gelirken nutu okuyorum diye. En son kaldığım yer on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a çıkmadan dört gün önce İzmir'de Yunan askerinin çıkartması yapılıyor ve püskürtülüyorlar. Ve o dönemde derin millet denilen e, gençlerden oluşan bir yapılanma püskürtmek için uğraş veriyor. Zihnimin de gönlümün bir tarafı orada. O yüzden e, sürekli aynı yere gidiyor.